Lay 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 lay. Lan sesler lan. üç iki bir bitirişi. Volkan ses versene. Volkan yeni bilgisayarın başında değil. Ses ver lan ses ver. Dur ses mi verecek? Kardeşim ses var mı ses? Ses var mı ses? Biraderim ses ver. Yok. Al hadi gaming.
Alo.
Oğlum niye ses vermiyorsun? Niye bilgisayarın başında değilsin sen?
Bir şeye bakıyordum da bir dakika yeni geldim.
Dying Coin güzeldi de. Kanka M yedi var bir tane de bu M yedi gerçek M yedi mi? Arabik teyyare. Midcent'e yatlıyoruz. Allah Allah. Orta bina adamlar var.
Adam indi, adam indi vallahi adam indi işte.
Kaç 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 Volkan.
Üf üf çatı adam kaynıyor var ya.
Lan. Önümüzde de adam üç katlıya da adamın indi.
Pompalı buldum. Hadi basalım.
Volkan valla silah yok şu an. Ben de pompalı buldum. Şu an yanında değilim bak.
Tabii ki orta binayı değil lan, yanındaki binaya basacağız.
Kanka o üç katlı adam var işte. Abi ben kit almadım. Volkan, ani Volkan, yargısın Volkan.
Sen mi geliyorsun? A K var istersen.
Abi istediğim şeyi alamayınca çıldırıyorum orada ya.
Azım alt katında birileri var.
Senin alt katında mı? Allah belanı. Volkan Volkan. Helal lan sana. Beni vuruyor, beni vuruyor, buraya gel.
Üf.
Gel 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 gel. Gel lan buraya gel.
Biraz zıplayayım da. Al sana kit açacağım. Bir dur olduğun yerde ya. Al attım.
Kardeşim.
Al A K mermisi atıyorum buraya. Yukarıda A K mermisi var. Bulursun. Gel göstereyim hatta. Kitle fulle.
Hey, beleş.
Hadi.
Beleş kit.
Burada. İşaretliyorum.
Tamam kanka.
Z'ye bastım yanlışlıkla ya.
Enemies ahead!
Bu odaya gir. O odada A K var.
Adam.
Gel birilerini basalım hadi ya. Kit bastıysan.
Dur kanka bir dur, Allah rızası için bir dur.
A K'ni al. Hadi atla.
Elimizde silah yok, bir şey yok. Em
Aksiyon istiyorum. Kiti sana verdim. Hiçbir şeyin kalmamış ya.
Oğlum çok yedin lan. Senin oraya yatman lazımdı.
Ben misin ya? Kit mi? Bandaj falan var mı ya?
Gel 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 yanıma gel.
Ağrı. Alt katı bir tutalım, ağrı kit falan bulalım ya.
Gel sana kit atayım, bandaj atayım gel.
At. At bir şeyler hadi, öleceğim ya.
Lan.
Nereden yiyorsun?
Lan adam arkamızda. Adam arkamızdaymış. Orada basma, adama gözükme kendini.
Bekle halledeceğim.
Lan.
Üst kattakini temizleyelim. Gel pompalım var.
Kili çaldım, dur, kill çaldım.
Gel hadi gel gel gel.
Dur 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 dur. Volkan bekle.
Geldim bas. Oğlum nerede la bunlar?
Aa bunlar aşağıdalar, aşağı atladılar.
Tamam. Buradan bakalım ben yanındaki binalara falan. Şu yan binamıza biri girdi.
Bomba attı biri. Abi inşallah buraya girmezler. Neredeler? Geliyor geliyor geliyor.
Bayılttı dedim. Yıktım birini. Gel buraya pompalım varsa geç öne.
Pompalıyı çek. <laughs>
Bak sen orada dur, ben kaçayım şey yapayım. Ona kapıya bak ya. Karşı binada. Kazım. Kazım.
Tamam aldım kanka.
Nasıl çaldın lan onu?
<laughs> Abi ama çok heyecanlıydı o bölüm ha. <laughs> Adam bizi öldürecek.
Aynen. Hadi bakayım bas bas oğlum, pompalı bayağı işe yarıyor lan. Hadi gidelim, şurada bir yerde adamlar vardı.
Aa pompalı tabii ki.
Ses geliyordu.
Gördüm, dur. Bekle bir pompalı benim için değil.
Ses var.
Ben niye almıyorum bunu?
sekiz x bulmuşum lan. Şey altı x.
Aa bak.
Attım dört.
altı bende de var, dört, e, altı bende de var da dördü alırım.
dört attım.
Sen o, dur, dur lan, dört bende vardı zaten, doğru.
Hadi.
Sen şu karşıda birini öldürdün değil mi?
Evet şu binada iki katlı da da. Pompalıyla birisi pusuyordu. Binadaydı. Bakayım ölmüş mü? Kili de geldi mi bilmiyorum. dört leşim var. Kaç leşim var?
iki.
Ölmüş herhalde, bilmiyorum, bakayım.
M dört aldım ben.
Bak bak bak, loot'u buradaymış, bak bak. Arkadaşlar hiç söylemiyor ya.
<laughs> Bir beş elli altı atsana bana.
Ya insan bir söyler değil mi ya?
beş elli altı atsana.
Oo, bende hiç beş elli altı yok. altı yüz sekiz yüz otuz iki tane var.
Hiç yokmuş ya.
Al doksan iki tane attım.
Lan. Dur. At bunu.
Berat'a söyleyeceğim lan seni.
Söyle ne için? Şu altı x atayım. Şöyle, şöyle at şunu. Abi ben her zaman iyi silahın üstte olmasını istiyorum, biliyor musun?
Adam var. Oğlum bot herhalde ya. Bot da değil gibi, mutantla nasıl oynuyor bot. Geliyorum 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 geliyorum. Helal.
Dur dur dur, hayır be adam.
Nerede? Kaç kişi yıktı?
Ne bileyim oğlum, bir tane baygın vurdum burada.
Gel hadi gel, tamam. Gel. Birilerine gidelim ya, canım sıkıldı.
Dur üç x at, iki x at. At bunu, bunu da at. dört x kalsın. Tamam. beş kill bende var, sende.
Adam var, adam var. Oğlum sen aa, bak sen.
<laughs>
Gerçek adam işte, elimde silah da yoktu.
Gerçek adam değil herhalde lan. Gerçek mi diyorsun?
Ya öyleydim gerçeğine şeyine botuna.
Kanka şey e, kaç killin var?
Bir baktım karşımda birisi bana doğru silahla koşuyor.
<laughs> Kaç killin var?
Ne dedi?
Kaç killin var?
beş. beş.
Hmm.
Bakayım. Bakayım.
altı da bende, on bir.
Kimse yok.
on tane falan alırsak, ikimiz de onar kill alırsak yani güzel olur ya.
Bir de buraya bakayım. on bir. İyi.
Yalı gazı gibi ortada, yalı gazı gibi ortada dolanan biz.
Adam görsek almayı düşüneceğiz. Adam.
Lan ne yapıyorsun oğlum bak.
<laughs>
Volkan ben böyle şeylere gelemem kardeşim bak. Şu alan bir kapansın. Büyük ihtimal şey Grafkas tarafına verecek alanı.
Maşallah alanda ne kadar küçük kalmış ya.
Ana.
Bu alana bu kadar kişi fazla yani. Bir iki kişi falan olmaz lazım. Üç kişi.
Alana koş, alana, alana, alana gidelim. Alana, alana.
Ben de koşuyorum.
Hemen hızlı hızlı.
Salak salak konuşma be.
Tamam. Tamam hadi. Volkan çaldım. <laughs>
Çaldın mı?
Çaldım kanka. Vuruyordun sen ona.
Nasıl çaldın ya?
Adamın önüne adam koşuyordu. Benim koşu yoluma kafasına sıktım. Oy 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 oy. Sen de hani adam vurdun mu burada?
Vurdum kanka, iki kişilerdi. Taşın önünde birbirlerine bir şey veriyorlardı.
<laughs>
Siz dedim ne yapıyorsunuz burada? Abi dediler, bir, kakamın dediler, enerjisi bitmiş. Bir enerji içeceği ısmarladım dedi. Dedim başlarım enerji içeceğine de. Bir mermi enerji içeceği patladı ellerinde. Birini kafasından, birini gözünden.
Kanka kaç kilin var şu an?
Sonra da götümden yedim bir kurşun.
Oy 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 oy. Kaç kaç kaç, adamlar sıkıyor.
Ana avradını. Nereden sıkıyor?
Yukarıdan sıkıyor kanka.
Ben bir cam basayım.
Kayadalar, yukarıda kayadalar.
Tamam bir dakika.
Ananı avradı. A V M var. Çabuk kaldır beni. Çabuk kaldır. Çabuk kaldır. Çabuk kaldır. Volkan tut.
Nerede?
Volkan tut. A V M var adamda.
Neredesin?
Adamlar sıçacak ağzımıza. Volkan, Volkan.
Ne demek A V M?
Volkan, Volkan.
Kaç yaşın var?
sekiz kanka. Bizim bunları almamız lazım yoksa ağzımıza kel sıçacaklar.
Hareket şey, şeyini fulle.
Volkan, Volkan. Kanka o.
Altan bunlar bizi sikecekler Altan.
Ne dedik biz Kirkor kardeş? Eylemedin mi edepsiz?
Pompalım var oğlum kafalarına kafalarına. Adamın yerini göremiyorum ya.
Hı hı. Bak bak adamda A V M var, adama biz pompalı sıkacağız bak.
Ha geri çekil geri çekil.
Ananı avradını kaçacak yer yok.
Bak şimdi görürsün.
Adamlar adamlar bütün her şey adamlarda.
Gördü gördü. Beni gördüler.
Kanka.
Beyler, e, beyler ne ya? Ağzım çok kalabalık.
Sıç, sıçtığımız anda arkadaşlar.
Kendimi bir kalabalık hissetmem lazım. Ay sokayım.
Nereye bomba atıyorsunuz lan?
Bana deniyorlar da tutturamıyorlar.
Bok sana deniyor, bana da deniyorlar. Oy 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 oy, sıkmayın güzel kardeşlerim benim.
Ağzım benim buraya doğru gelmen lazım.
Güzel kardeşlerim.
Ağzım bana gelmen lazım.
Geliyorum kanka.
Ne yapıyorsun oğlum orada ya? Birisi açılmış. Allah'ım hepsi oradaymış.
Volkan! Volkan kaç!
Ağzım yukarı doğru. Vurdum. O sağda sağdalar sağa açılmışlar. İn aşağıya. Gördün.
Dur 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 dur. Bay bay bay. Sıçacaklar ağzımıza Kirkor kardeş. <laughs>
Lan ağaçtaymış. Sokayım, ağzım sıçtı. Bir sıkıştırıyorlar. Önündeki ağaçta birisi. Biri sağına doğru açılıyor. Lan nereye atıyor? Oraya mı geçti? Vur. Vur, bitir bitir bitir. Sağına açılmış, sağına sağına doğru. Aşağı aşağında.
Allah be! A V M vurdu! A V M vurdu!
Adam A V M ile bitirdi.
A V M vurdu! Abi! Arkadaşlar görüyorsunuz ne biçim bir tehdit altındaydık daha yeni.
Oğlum çok güzel bir videoydu. Videoda mıydın sen? Ben videoda değildim.
Ben videodaydım. Allah'ım.
Oha helal olsun var ya, yüzyılın videosunu çektin.
Abi adamlar sıçtı ağzımıza.
Bir hasarım var, altı kilim var ya.
Abi benim hasar az.
Nasıl bir kill çaldıysan ağzım.
Kanka seriyiz bu konuda. Sen hatırlatırım geçen bak kaç tane kilimi çaldın.
<coughs>
on dört kilo aldın. dokuz ben de dokuz kilo aldım. Senden daha yüksek.
Oğlum çıldırttın beni ya.
Abi bu ne ya?
İyi bak. Görüşürüz arkadaşlar. Videodaymış ağzım. Kendinize iyi bakın.
Aynen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda VolkiTolki'nin kanalı da var. O arkadaşa da bir destek oluverin. Bir de Discord adresimiz açıklamada var. Oraya bir de gelirseniz çok memnun olurum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.